AK Parti Bolu Milletvekili Yüksel Coşkunyürek, yerel seçimde halkımız kimi isterse Gerede'de o aday olacak, biz halkımıza rağmen hiçbir şey yapmayız dedi. Bolu'da geçen dönem farklı bir tercih oldu diyen Coşkunyürek, bir belediye başkanı şehrin en az 20 yıllık planlamasını yapması lazım. Belediye başkanı çalışacak, tribünlere oynamayacak. Sözleriyle Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'a da yüklendi. Sözlerinin devamında Gerede ile Bolu'daki belediyecilik hizmetleriyle ilgili örnekler veren Coşkunyürek, Bolu'nun değerleri nakde çevrildi, harcandı, bir şey yapılmadı Bolu'ya. Son yıl sadece asfalt, kaldırım, kavşak ve ışıklandırma yapıldı. Unuttuk, bir de heykel yapıldı. Bakın Gerede'de kentsel dönüşümü başlattık. Bolu'daki en büyük kamu yatırımı bugün Gerede'ye yapılıyor. Neden? Çünkü daha önceki belediye başkanımız Ömer Baygın ve mevcut belediye başkanımız Mustafa Allar şehrin planlamasını yaptılar ve proje bugün uygulamaya konuldu. Gerede kabuğunu kırdı. Siz şehri planlamazsanız, adım atmazsanız, devamlı tribünlere oynarsanız o şehre olmayan bir şey nasıl yapılsın dedi.